Arkadaşlar selamünaleyküm. Havayı güçlendirdim. Askerleri çoğalttık maşallah. Bulutlar çoğaldı. Jetkillerden selamlar değerli aboneler. Abone olanlar, beğenenler, abonelerimiz, işiniz gücünüz rast gitsin. Bereketli olsun günleriniz. Durum böyle, dikelecekler, bir de nefes açsınlar. Harbiden şöyle yakınlaştırsam mı kuşları? Kuşlar dikeldi. Sabuni var ya, sabuni, ah o sabuni. Bu da fena olacak, bu da. Yani alçaltma lan kuşları, dikel işte. Maşallah sabuniyi bir takip edebilsem. Yakaladım sabuniyi arkadaşlar, bu sabunimiz işte. Bu fena olacak var ya. Çok tatlı bir şey olacak o. Şekeri zaten efsane. Sarı ön tepeli şekeri birbirine gidermiş ha. Lan şu sarıya bak be, ne takla atıyor anası gibi. Hey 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 hey. Sabuni açık uçuyor. Canlandırdım abi valla havayı. Hep ne varsa attık işte abi. Ortak geldi, reis geldi arkadaşlar, Mustafa abi. Sabuni bu abi bak. Yavru sabunimiz. Babamın getirdiğinin kızı abi bu. Belkıran var ya. Biri şekeri yavru abi. Miskeyi de atmıştım da miske aralarında mı sanki? Uçan miske abi. Diyarbakır'ın miski. Bir tane daha var aralarında, o miski. Miski de fena ya abi. Baksana şu. Kılıçla sabunun altına o Diyarbakır'ın kuşlarına koydum ama Diyarbakır'ı demiş bunların yavrularını alın demiş. Şey, kılıçla sabunun bir yumurta orada. Nasıl yapalım abi? Üç yumurtası var kuşun. Şimdilik dursun değil mi? Kılıç sabunun ayağı topal ya.
Belki dumanlar bu sefer de beyaz verirse abi bu beyazı kırarız onunla. Alt üst.
Hı?
Dumanların altında yavru var ya. Kırarız bu yavruyla onu.
Sabuni değil mi o?
Aynen sabuni. Ha şu sabuni abi, şu uzaktan gelen de miski.
Hiç başladı mı o?
Abi miski başlamadı da sabuni başladı ya.
Sabuni başlamış mı?
Miski geç sökecek herhalde. Ama ben de miskiyi beğendim verdiği kuşların arasında. En çok onu tuttum abi.
Allah Allah.
Ben miskiyi beğeniyorum yani, ne bileyim. Ya uç, uçmadan dolayı.
O kardeşi kanatta mı?
Kardeşini atmadım ya. Bozuyor biliyor musun? Deniyorum da bozuyor.
Kanatta mı?
Kanatta da değil de bozuyor. Biraz sanki kırılmış. Beyaz yavru da biraz nefes darlığı var gibi.
Hemen ona damlayı yapıştır.
Damla bitti de ona bir şey yapacağız abi.
Yok şey panterin var lan.
Açıcı. He, panteramisini yapacağım abi.
Damlaya gerek yok.
Aynen. Panteramisi zaten nefesi açıyor. Sana sabuni efsane ya abi. Ne uçuyor ne ciğerli. Analarını da attım gerçi. Sabunun annesi orada. Kazım dayı şey yaptı ya, kuşun önüne geçirdi ya. Kuş orada bozuldu abi. Kuş oraya kendini vurmaya başladı.
Var ya çok kişi olacak. Ha.
Bak bak çeviriyor ya. Sabuni var ya. Sabuni var ya. Bak bak bak. Tabanlı mabanlı oynar ha. Deparlı meparlı oynar. Sabuni var ya. Fena oynar.
O çok tüye girmiş ya.
Şekeri de fena ya.
Bence o en son kalan kuş büyük kuştur.
Şekeri de fena. Baba kağıt mavi erkek abi, görüyorsun değil mi? Tahminimiz gibi. Görüyorsun değil mi?
Hmm.
Yavru kağıt erkek.
Baksana ya, piç var ya yapıştıracak ha.
Yapıştıracak yapıştıracak.
Yemin ederim.
Vaa, mavi de <laughs> fena değil mi? Abi, Sabuni'nin kardeşi bu. Sabuni ama daha iyi sanki abi.
Sabuni.
Değil mi? Biraz daha ben tuttum ya.
Abi bundan daha nefeslendi.
Değil mi? Bilmiyoruz bakalım hangisi.
Gözden belli ediyor çünkü.
Değil mi? Şekeri geldi. Tak yapıştırdı, altı dolu. Bu var ya, bu nefeslendi iyice ya bu abi. Bakalım bunun yavruları nasıl bir evrede olacak abi.
O kapının önüne taşındım, taşınacağım yere kapının önüne son böyle raflar koydum ha.
Ne abi?
Hep böyle
Ne zaman? Vallahi. Kümes için mi abi?
acayip çukur ha.
Bir şeyler mi? Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Hani buz gibi.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.